Oho.
Osman,
Bala. Alaaddin.
Beyim.
Hayır olsun.
iyi misin?
Oo, İyiyim ya. Hiç merak etmeyin. Diyesin hele. Ne işiniz var sizin burada?
Seni merak ettik beyim.
Ben iyiyim. Ben iyiyim ama siz sadece bunun için benim ardıma düşmezsiniz. Yine hele ne oldu? Deyin hele.
Söğüt.
Ha.
Haçlılar Söğüt'e baskın verdi beyim.
Ederiz. Ha?
Çok şükür püskürttük ama yaralılar vardır.
İnşallah köpekler. Hepsi bedelini ödeyecek. Hepsi. Yine de zayiat var mı? Herkes iyi mi? Ha?
Anamla bacıları sayesinde iyidir beyim.
Vay benim zümrüdüankam. Küllerinden doğdun ha. Var olasın. Var olasın. Her daim olduğu gibi yine ardımızdasın. Yine bizi kolladın.
Estağfurullah Osman'ım. Alaaddin'le Gonca olmayaydı işimiz çok zordu.
Evlat.
Ama başka büyük derdimiz vardır.
Nedir?
Yakup Bey, vaziyetten istifade Yenişehir'e varmış.
Ha. Yakup Bey. Nerede bir yara görse illa deşecek. Bizim ardımızı dönmemizi bekler. Göreceğiz. Göreceğiz. Balam, bu arabada Moğol'un istediği altınlar var. Bunları tezinden Söğüt'e götüreceksin. Sen de benimle geleceksin. Biz de Yenişehir'e gideriz. Üzerimize bir oyun oynarlar. Biz de oyunun ne olduğunu öğreneceğiz.
Eyvallah beyim.
Haydi evladım.
Ha!
Haydi!